Sovyetler Birliği'nin güney sınırlarında, Gürcistan'ın güneyinde yer alan Ahıska bölgesi, tarihsel olarak Ahıska Türkleri olarak bilinen bir Türk topluluğuna ev sahipliği yapmaktadır. 1937 ve 1938'de Stalin yönetimindeki Sovyetler Birliği, Ahıska Türklerine karşı bir takım baskılar ve sürgünler gerçekleştirdi. Fakat en büyük sürgün 1944'te yaşandı. 14 Kasım 1944'te Ahıska Türkleri, anavatanlarından zorla sürgün edildi. Bu sürgünde on binlerce insan Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan gibi uzak bölgelere taşındı. Birçoğu bu süreçte hayatını kaybetti. Sürgünün ardından Ahıska Türkleri, karşılaştıkları zorluklara rağmen kimliklerini, kültürlerini ve dillerini koruma mücadelesi verdiler. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından dağılan Ahıska diasporası, dünyanın dört bir yanına yayıldı. Günümüzde Ahıska Türkleri, ana yurtlarına dönme arzusunu sürdürse de birçok engelle karşılaşmaktadır. Ancak onlar, yaşadıkları yerlerde de geleneklerini, dillerini ve kültürlerini yaşatmaya devam ediyorlar. Bu özgün kültür ve tarih, Ahıska Türklerini diğer Türk topluluklarından ayıran en önemli faktörlerden biridir. Onların hikayesi, sürgün, direnç ve kimlik arayışı üzerine kuruludur.